Gayrimüslim bir komşumuz vardı. Sonradan Müslüman olmuştu. Bir gün kendisine hidayete eriş sebebini sorduğumda şunları söyledi. Acıbadem'de tarla komşum Rebi Molla'nın ticaretteki güzel ahlakı vesilesiyle Müslüman oldum. Molla Rebi süt satarak geçimini temin eden bir zattı. Bir akşam vakti bize geldi ve "Bana buyurun, bu süt sizin" dedi. Şaşırdım. Nasıl olur? Ben sizden süt istemedim ki dedim. O hassas ve zarif insan, ben farkında olmadan hayvanlarımdan birinin sizin bahçeye girip otladığını gördüm. Onun için bu süt sizindir. Ayrıca o hayvanın tahavvülat devresi, yediği otların vücudunda tamamen izalesi bitinceye kadar sütünü size getireceğim, dedi. Ben, lafı mı olur komşu, yediği ot değil mi? Helal olsun, dediysem de Molla Rebi, yok yok öyle olmaz, onun sütü sizin hakkınız değil, deyip hayvanın tahavvülat devresi bitene kadar sütünü bize getirdi. İşte o mübarek insanın bu davranışı beni ziyadesiyle etkiledi. Neticede gözümden gaflet perdeleri kalktı ve hidayet güneşi içime doğdu. Kendi kendime, böyle yüce ahlaklı birinin dini muhakkak ki en yüce bir dindir. Böylesine zarif, hakşinas, mükemmel ve tertemiz insanlar yetiştiren dinin doğruluğundan şüphe edilemez, dedim ve kelime-i şehadet getirip Müslüman oldum. Daha fazla video için kanalıma abone olun.